Değerli arkadaşlar, bir seçim daha sona erdi. Firuz Başkanım burada değil, keşke burada olsaydı ona şunu söylemek isterdim. Ben TÜRSAB sevdalısıyım. yirmi dört saat enerjim yettiği kadar, zamanım yettiği kadar emrindeyim. Diğer taraftan anladığım kadarıyla tam sonuçlar belli değil ama Mete arkadaşımız, o burada mı? Ha, Mete abi. Mete abi, e, T G A'da başarılar dilerim. E, projelerimi gördün. Projelerimi yani <laughs> istiyorsan yanına al. Aklına yatan vardır mutlaka, hepsi çalışılmış. Eğer ki gerçekleştirmek istiyorsan ben de senin emrindeyim. E, bir şey yapmak için olmak gerekmiyor. Ben de her daim bu inançla yaşamışımdır. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bize oy versin vermesin. Benle, benle beraber, benle beraber listede yer almayı kabul eden Esra Sadık, Sadıkoğlu hanımefendiye, meslektaşıma ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Ailemden uzak kaldım bu seçim kampanyası süresince. Eşime ve çocuklarıma da teşekkür etmek istiyorum. Benle beraber zaman harcayan arkadaşlarım vardı. Ee, bölge başkanlarımız vardı, sağ olsunlar. Onlara da ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Sözlerime son verirken üç yıl sonra yeni bir genel kurul olacak. Bu arada en azından bu genel kurulda yaşadıklarımızın bir tahlilini yapıp, değerlendirip önümüzdeki genel kurulu gerçek anlamda bir bayram havasıyla geçirmesini diyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederiz.